Ve konuş. Konuş. Kamerayı görünce heyecanlanıyor. Tam bir YouTuber olacak.
Evet.
He? Yok artık.
<laughs> Anladım demek. Evet. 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 Aferin sana.
Değer. Uçak kalkıyor. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın babam?
Sıkı tutun Değer. Sıkı tutun.
Sıkı tutun Değer.
Sıkı tutun. Kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Oo, kalktık. Kalktık.
Hiç umurunda değil.
Bak bak dışarı bak Değer. Yükseğe çıkıyoruz. Gökyüzüne çıkıyoruz. Bulutların olduğu yere çıkıyoruz.
Şimdi Bolt'tayız. Evet.
Allah, Tiflis'e geldik sonunda. Şimdi Bolt uygulamasını indirdik. Gelmeden önce araştırmıştık, okumuştuk. Havaalanında işte taksiyle götürelim diyenlere hep hayır dedik.
Bir uygulama daha var herhalde.
İyi ki öyle demişiz çünkü kaç? 4 katı falan daha pahalıya daha getiriyor.
150 diyor ya. 30 denilen yer 5 kat.
5 katı daha pahalıya götürüyorlar. Ama biz kazıklanmadık. Şimdi Bolt uygulamasıyla otelimize gidiyoruz.
Kızım bak. Kızım da otele bakıyor.
Ve Türkçe konuşuyoruz çünkü Azerbaycanlı birisine denk geldik. Sağ olsun. Şimdi gidiyoruz.
Bugün Değer'le Medyan Pazar diye bir yere geldik. Burayı keşfediyoruz. Değer bizi izlemek istemiyor. Etrafı izliyor. Burada böyle yöresel çok güzel bir pazarmış. Bak Panduri var burada. Bunun adı Panduri.
O ne kadar
Bende biraz daha büyüğü var. Geleneksel Gürcü çalgısı. Çalması biraz zor.
3 tane teli var.
Ya o şey oyuncak gibi. Daha çok. Oo, hinkaliler var.
Bak bunun adı haçapuri. Dün yedik. Gördün mü? Bunun adı hinkal. Bunun adı hinkal. Tamam mı? <clears throat> Hinkali daha yemedik. Haçapuri yedik. Haçapuri bizim pide gibi.
Hoş geldin, sefalar getirdin Tiflis'e. Bizim minik gezginimiz, en küçük misafirimiz. Hoş geldin, hoş geldin. İyi gezmeler.
Değer gördün mü? Gürcü geleneklerini öğrendin mi kızım? He? Öğrendin mi Gürcü geleneklerini? Ya. Evet, Medyan Pazar'dan çıkıyoruz. Görüşürüz. Medyan Pazar bu kadar. Küçük, çok turistik, çok pahalı gibi geldi bize. Hadi gidelim. Bu da Sion Katedrali'ymiş. Şurada teleferikler gidiyor. Akşama doğru oraya çıkarız. Şey çok güzel ya. Şehrin böyle geneli çok tatlı. Çok eski. Biz böyle bebek arabasıyla sürekli merdivenlerde iniyoruz. Aslında kanguru kullan diyorlar ama bu rüzgarda kanguru kullanma ihtimalimiz falan yok yani. Bebek hiç sevmiyor şeyi, rüzgarı. Böyle korunaklı bir şekilde peşimizde sürünüyor.
<laughs> Sürünüyor.
Şimdi herhalde kamerayla çekmek yasak bilmiyorum. Bakalım. Sen peki özlemiş misin? YouTube günlerini.
Özlemişim tabii.
He?
Gezmeyi de özlemişim.
Ya.
Video çekmeyi de.
Vallahi unutmuşum ben. Şu an çok şey yapamıyorum. Böyle ne zaman açacağım? Ne zaman ne yapacağım? İşte bebek var, hep bebeğe konsantresiz.
Aynen, gezgin muhabir özelliğimi kaybettim galiba.
Ama <laughs>
Aslında çalışmaya çalıştım. Pek olmadı. <laughs> Böyle bir gezi.
epey. Şu anda kiliseden bit pazarı gibi bir şey var bir köprünün üstünde. Oraya doğru yürüyoruz. Oradan yürürken böyle güzel kafeler, manzaralar falan var. Tiflis'in böyle eski tarihi bir şey var. Doğası var, durum var, binaları var.
Şimdi Freedom Square'e geldik. Burası Özgürlük Meydanı'ymış. Burada nehir akıyor. Kura Nehri. Herhalde Başkanlık Sarayı. Çok eski ya. Her şey çok eski yani.
Evet.
Değil mi?
Bütün binalar. Etrafımızdaki yine nar, bolluğun, bereketin simgesi.
Evet.
Eski ama çok tatlı.
Evet.
Sokaklar dar. İşte yokuşlu. İstanbul'a benzeten var buraları. Biz İstanbul'u pek bilmiyoruz.
Evet. Yani. Bilmiyorum. Buranın kendine başka şeyi var. İstanbul. İstanbul havası ayrı ya.
Eski görünüyor ama aslında 2010 yılında yapılmış.
Heh.
Her saat başında da gösteri oluyormuş şurada. İşte doğum, yaşam ve ölümü simgeleyen bir gösteri gerçekleşiyormuş. Saat kaç acaba?
He.
Saate bakarız belki ya dönüşte yakalarız.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Bu kadarmış.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Bu da tarihi olmayan tarihi saat kulesi. Buradan devam ediyoruz. Değer sürünmeye devam ediyor. Sürekli merdivenler olduğu için mecburen böyle uğraşıyoruz. Oo. Merhaba dede. Bir şey yapmayalım yani. Kızım. Ne? Burası da bit pazarı. Hinkallerimizi yedik.
Oo. Değer uyku rekoru kırdı.
Değer nasıl uyudu? Çok şükür. Sabahtan beri pek uyumadı. Şimdi uyuyor. Herhalde evlilik teklifi gibi bir şey denk geldik. Aşağıda evlilik teklifi var. Aşağıda şurada botta evleniyorlar.
Heh, çok iyi. Evlilik teklifi evet. Fil nasıl yemek yiyor? Bakalım file. Oo, kükrüyor. Aa, Değer ilk kez fil görüyor.
Evet.
Hayvanat bahçesinde girsek de.
Evet, inşallah Tayland'da da görürüz beraber.
Evet, inşallah Tayland'da görürüz. Biraz anlat, neredesin ya? He?
Ben mi? Unutmuşum kameralara konuşmayı. Tiflis'in Rustaveli Caddesi'ni gezdik. Çok büyük, geniş bir bulvar. Alışveriş mağazaları var. Sağlı sollu. Şimdi az önce parlamento binasının yanından geçtik. Karşıda da Gürcistan'ın Ulusal Müzesi var. Hep böyle Tiflis eski ve yeni iç içe. Ama çok hoş duruyor. Yani hiç sırıtmıyor yeni binalarda. Yani biz beğendik. Şu anda o caddeden yürümeye devam ediyoruz. Değerimiz uyuyor.
Burada yolun sonunda büyük bir heykel var. Şurada bir AVM var. Kocaman bir AVM var. Hep tarihi yani. Rustaveli Caddesi çok güzelmiş. Lüks yanını görüyoruz Tiflis'in. Çok güzelmiş buralar. Gudiashvili Square'miş.
Çok hoşmuş. Nereye baksan gözün güzelliklerle.
Aynen. Evet, büyük ihtimal şey ama ya, eskiyi restore etmişler. Yani böyle değilmiş. Bebeğimiz de sağ olsun uyuyor. Halen daha. Yani araba hareket ettiği sürece sıkıntı yok. Oturunca daha zor. Bizim sürekli gezmemiz lazım diyoruz o yüzden. Bak burada eski evler var. Onların hepsini restore etmişler. Bu hale getirmişler. Şurada da var bir tane eski ev. Tiflis'te yürümek epey zor. Bebek arabasıyla. İki kişi olunca birimiz kaldırıyor, birimiz şey yapıyor, bir şeyler yapıyor da. Tek kişi imkansız ya. Şimdi şurada teleferik noktası var. Şurası Old Tiflis işte. Eski Tiflis dediği yer burası. Biz de şu anda içine doğru ilerliyoruz. Devam.
Nerede bebek?
Bebek burada yok. Kucakta.
Bebek burada. Şimdi Tiflis'in sülfür banyolarının arasında, hamamların arasında Merkale Kalesi'ne çıkacağız. Teleferik yürüme 10 dakika. Burası da tırmanma 10 dakika. O yüzden bari tırmanalım dedik. Bebeği o yüzden böyle kucağıma aldım. Kızım sana bebek diyoruz ama alınmıyor inşallah. He? Kucağımda uyuyor böyle. Şu anda. Sülfür banyoların arasından dediğim gibi şurada bir kale var. Hemen o kaleye çıkacağız. Onun arkasında da botanik bahçe var. Botanik bahçeye gideceğiz. Bugünlük o kadar. Ancak o kadar geziyoruz zaten. Ne kadar gezeceğiz yani, değil mi? Artık eskisi gibi değil. Göz de kapanıyor sürekli.
Satın arabaya bak.
Şöyle tatlı bir araba var burada. Heh. Şimdi buralar size bahsettiğim sülfür banyoları. Sülfür bed diye geçiyor da sülfür hamamları aslında. Değer uyudu. Evet. Şimdi buralarda böyle tarihi güzel görüntüler var. Şöyle akan bir nehir var. Buralardan çıkacağız herhalde bir yerden. Devam. Buraya da Bir bebek bir de bebek arabası var yanımızda. Süper ikili. He? Bak şeye geldik. Çıkar hadi. Heh, oldu. Tamam. Evet sen çıkart. Şşş. Şşş.
Gürcistan'da sanat her yerde. Şu sokak tabelasının güzelliğine bakın. Bayıldım. Çok güzel. Gitmişler. Benim de gitmem lazım.
Ramdani?
4 ლარი ერთი ადამიანი, 8 ლარი.
Etler. Madlaba. Madlaba. Teşekkür ederim. Botanik bahçeli. Bir sorayım, map var mı? Do you have map for garden?
Gürcücesi burada <laughs> bitti. Bunu soramadın mı?
Huh? Thank you. Madlaba. Ha, tamam.
<laughs> Türkçe'ye geçti en sonunda. <laughs> Onur bazen Türkçe soruyor, Türkçe anlıyorlar. Cevap veriyorlar.
Biliyorlar ya.
Hepsi karışık gidiyor. Ne? Kızım ne arıyorsun? Maymunum benim babanın tepesinde.
<laughs> Hadi şelaleye gidelim.
Gidelim mi?
Bak kartiste de orada kızım.
Bakalım. Evet, arkadan görüyoruz şurada.
Hı. Hı.
<laughs> İlginç geldi.
Evet izliyor.
Hadi bugün sen al.
Aa, tatlı.
12 cel al.
Evet, dedik ki teleferiğe binmeden olmaz. <laughs>
<laughs> Tiflis'teki son günümüz artık. Bitiriyoruz. Tiflis bitti.
Bitti.
6'da uçak var akşam.
Evet, vallahi bitti. Çok güzel geçti. Ama teleferikle çıkıp bir eski kale bölgesinde görelim.
En son nerede binmişti teleferik?
Nerede dedik?
Berlin mi?
Medellin'de, Kolombiya, kalp.
Onlar neydi ya?
Kocaman kalpler Kolombiya'ya. Evet. Gecekondulardan, favelalardan geçiyoruz. Şimdi ne kadar verdik?
12C. Lari.
12 lari iki kişi. Yani bir kişi, evet, bir kişi gidiş dönüş 6 lari.
Gidiş dönüş.
6 çarpı 12 72 lira yapıyor bir kişi. Teleferik böyle.
Diğer teleferiğe de binmiş oldu.
Aynen. <laughs> Şimdi araçlara bindirmeye çalışıyoruz.
Uyuyor.
Meleğimiz uyuyor. Küçüğüm. Uyuyakaldı. Burada uyutma derdimiz hiç olmadı. Çok mutluyuz. <laughs> Çünkü bebek arabası sayesinde uyutmak zahmetsiz, uğraştırıcı değil. Çok rahat. Bir bakmışız uyuyakalmış.
Bak gene.
Evde çok zor oluyor. Piş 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 piş. Şimdi biniyoruz. Kapatayım.
Şimdi burada Barış Köprüsü var. Burası Kura Nehri. İşte teleferiğe şu aşağıdan bindik.
谷に沿って作られた街なんだな。いやーね、あそこの断 崖絶壁はやばくね。
Epey yürüdük Tiflis'te.
川の断崖絶壁。すげえ。
Şimdi teleferik var mı?
怒ったら出て。
Откуда, ребята, вы?
Turkey.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Madloba. Şimdi ne yaptı? Bunları dağıtıyor. Madloba.
Çok güzelmiş de.
Manzara çok
Manzara çok güzel. Şurada şimdi kurtarıcı ana heykeli var. Oraya doğru gidiyoruz. Daha doğrusu Gürcü ana galiba ya. Kurtarıcı İsa gibi diyorum da ben. Gürcü ana heykeli. Dün şu taraftaydık. Şurada hatta şelale vardı. Orada dolaşıyorduk. Çok soğuktu. Vallahi birden kaçtık ya. Yani botanik bahçede de bu mevsimde bir şey yok tabi. Baksana. Görecek de bir şey yokmuş. Buradan zaten gözüküyor bir şey olması. <laughs> Çok soğuk olunca mecbur kaçtık. Şimdi de Gürcü Ana'ya geldik. Önünden çok manzara almıyoruz ama, değil mi? Hadi gidelim.
Havaalanına geldik. Dönüş uçağımıza bineceğiz. Tiflis'e veda ediyoruz. Harika bir 4-5 gün geçirdik. Şimdi artık dönüyoruz. Emektar çantamız yine bizimle. Gürcü bayrağımız var burada. Gürcistan bayrağımız burada. Evet.
Hadi gidiyor.
Valizimiz gidiyor. Bebişimiz uyuyor. Yine Bolt'la geldik dönüşte. Yine Azeri Türk'üne denk geldik. Bizi Azerbaycan'a davet ediyor. Mutlaka gidin diyor, gezin. Aklımızı çelmedi değil. Sonraki rotalarda olabilir yani.
Evet, tiflis bitti.
Bir Azerbaycan gezisi. Tiflis bitti.
Sonraki gezilerde görüşürüz.
Sonraki gezilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.